Bu videoda okuma platformuna nasıl giriş yapıyoruz onu anlatıyor olacağım. Ee, okuma platformuna internet bağlantısı olan her cihazdan ister mobil uygulaması ile isterseniz de tarayıcınız aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Yapmanız gereken browser'ınızda, yani tarayıcınızda okuma platformu nokta com yazarak sitemize giriş yapmak. Zaten sitemiz içerisinde platformla ilgili detaylı bilgileri verirken aynı zamanda da hangi uygulamaları indirmeniz gerektiğine dair burada linkler mevcut. Çok önemli bir hatırlatmam var burada. Eğer okuma platformunu okulunuz vasıtasıyla, yani kurumunuz vasıtasıyla edinmişseniz ve kullanmak istiyorsanız okuma platformu okul uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Çünkü okuma platformu okul uygulamasında bir üye ol sistemi yok. Kurumunuz tarafından size verilen kullanıcı adı şifreleri veya kurumunuzun entegre olduğu okul yönetimi öğrenim yönetim sistemleri aracılığıyla direkt giriş yapabiliyorsunuz. O yüzden eğer okulunuz tarafından okulunuz aracılığıyla kullanıyorsanız mutlaka okuma platformu okul uygulamasını ister Apple Store'dan isterseniz Google Play'den cihazlarınıza indirip kullanabilirsiniz. Eğer bireysel kullanıcıysanız, yani herhangi bir kurumdan bağımsız kendiniz kullanmak istiyorsanız da okuma platformu bireysel uygulamasını indirip önce üye olup ondan sonra da uygulamayı kullanabilirsiniz. Tabii mobil uygulamaların yanında tarayıcınız üzerinden de okuma platformuna giriş yapabilirsiniz. Siteye girdiğinizde zaten sağ üst köşede giriş butonunu göreceksiniz. Buraya tıkladığınızda sizi giriş ekranına götürüyor. Ee, sizlere verilen veya kendinizin temin ettiği kullanıcı adı ve şifresiyle direkt giriş yapabilirsiniz. Şimdi burada öğretmen ve öğrenci arayüzlerimiz farklı. Eğer öğretmenseniz giriş yaptığınızda basit bir öğrenim, öğrenim yönetim sistemi ile birlikte bütün kitaplara ve materyallere erişeceksiniz. Bu alanın nasıl kullanıldığını başka bir videoda detaylı bir şekilde açıklayacağım zaten. Şimdi öğrenci ekranı ile bakalım. Öğrenci olarak giriş yaptığımızda nasıl bir e, ekranda karşılaşacağız? Kurumların size verdiği öğrenci kullanıcı adınız ve şifreniz, bu bir e-posta adresi de olabilir veya farklı bir isim de olabilir. Kullanıcı adı ve şifrenizle giriş yapıyorsunuz ve öğrencisiniz de böyle bir ekranda karşılaşıyorsunuz. Yine bu ekranda nasıl kullanıldığına dair kısa bir video paylaşıyor olacağım. Şimdi diğer bir sorumuzda eğer şifremizi unuttuysak, öğrenciysek ve şifremizi unuttuysak, bir kurum tarafından da şifremiz verildiyse şifremizi öğretmenlerimizden alabiliriz. Yani öğretmenleriniz size şifreyi temin edebilir. Şifrelerinizi sizin için yenileyebilirler. Sıfırdan yeni şifre sıfırlayıp yeni bir şifre oluşturabilirler. Dolayısıyla şifrenizi unuttuğunuzda öğretmenlerinizden destek alabilirsiniz. Eğer öğretmen veya öğrencisiniz ve aslında bir e-posta adresiyle giriş yapıyorsanız da şifremi unuttum özelliğini kullanarak e-postanıza gelen link üzerinden şifrenizi sıfırlayabilirsiniz. Eğer her iki durumda da şifrenize ulaşamıyor ve giriş yapamıyorsanız teknik ekibimizden destek alabilirsiniz.